Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapacağımız kulübede hava kararına kadar orada durmaya çalışacağız. Şimdi kulübemizi yapacağız ve orada hava kararına kadar orada kalmaya çalışacağız. İnşallah kalabiliriz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. İnşallah güzel yapabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eşyalarımızı toplayıp geldik. Şimdi ev yapılışına geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi evimizin temelini falan her şeyini yaptık. Şimdi içini temizliyoruz. Burada hava kararına kadar zamanımızı geçirmeye çalışacağız. İnşallah güzel bir video olacak. Bak bence şu üst temelini çıkarak içini temizleyip sonra koyak. Dur. Bak şey geç. Zaten üst temelini kolay. Tamam, önce içini bir temizle.
Ahmet öyle yapma. Böyle kürekle al böyle.
Bilmiyorduk. Çok güzel bir uyarı. Elim saçtı. Önce gel şu kabasına bak hele. Çık oradan. Evet arkadaşlar, bütün bunlar sizin için. Abone olup like atmayı unutmayın. Çık.
Taşları alsak koya. Kolay çıkar.
Lan şu temelimizi çek, üstüne taşmış gidiyor, yarılır. Temeli tek öteye çek.
Nereye?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Yeter bence ya. Hı. Yeter. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi temelimizi atıyoruz. Barış gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temelimizi atıyoruz. Kaldır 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 kaldır. Kaldır. Dur öyle dur.
Dur. Tut. Hı. Tamam. Daha azıcık daha beriye çekin. Geç karşıya. Kaldı. Hafif kaldı. Azıcık aşağı doğru çek. Tamam, bırak bakayım bir. Mükemmel mükemmel. Evet arkadaşlar, şimdi içine küçük dekorlar yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Karşıya geç, karşıya. Kaldır. Koy şunu.
Mükemmel.
Oh. Şimdi dekorasyon falan yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi kapımızı yapıyoruz. Kay kay kay. Lan götür bizi öteki tarafa. Azıcık daha. Çek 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 çek. Da bu küçük ya. Bak yanaştıracak şu an. Başka. Bak bari onu şuraya koy da destek olalım. Destek olarak koy. Hı. Peki ben. Bunu da şuraya. Çek şunları.
Taş koyayım mı?
Yok yok yeter. Başka ne bulabiliriz? Bekle. Oğlum daha bunu buraya ben koymayayım. Ne diyor? Koy. Hı. Evet arkadaşlar, kapımızı tasarladık. İç arkadaşlar mükemmel oldu.
Temizleyeceğiz bir de arkadaşlar.
Temizledik ya. Arkadaşlar içini temizledik. Temizleyeceğiz hatta doğrusu şuradaki minderimizi de içine sereceğiz. Güzel bir ev yapacağız arkadaşlar. Burada hava kararına kadar kalmaya çalışacağız. Yapmaya çalışacağız. Şimdi biz ne yapacaktık? Lan bu mu? Evet arkadaşlar, şimdi bunları içine döşüyoruz. Bak şunun geridekini getir. O düz ya. O daha iyi işimize yarar. Şimdiki tahtayı ver. Ver sen. Ne yapmışlar buna böyle?
Evet arkadaşlar, şu an içini döşüyoruz. Evet, mükemmel. Gönder tahtayı. Ver. Arkadaşlar, içi mükemmel oluyor. Tahta ver. Lan yanlamasına verseydin ya. Oh. Neyse. Tahta ver. Arkadaşlar görüyorsunuz. Evimizi dekor ediyoruz. Tahta ver. Ha. Ver. Lan çıkarma. Heh, tamam, daha iyi oldu. Arkadaşlar bunların hepsi sizin için. Ha, yoruldum. Hı. Öteki tahta nereye gitti? Arkadaşlar ben yoruldum. Sırada Berk girip çalışacak. Girerken çöp falan var onlara atladım. Ay arkadaşlar belim ağrıdı.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yön değiştireceğim. Bize bakmasın diye döndürmeliyim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içini yaptık. Akşama geçireceğiz. Akşama kadar burada kalacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yerimiz çok güzel. Akşama kadar burada bekleyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi aklımıza yeni bir fikir geldi. Onu yapacağız.
İçini boşalt.
Aslında videoda niye konuşuyorsun? Videoda mıyız? İçeri iyice boşalt da şunu döşek. Çek. Bekle dur.
İçeri gir. Arkadaşlar bunlar kil diye
Kir değil oğlum. Yapıştırıcı yapıştırıcı çocuklar. Gönder gelsin. İlerlet. İlerlet. Aman.
Şu taraflarını.
Azıcık duvara doğru yanaştırak.
Hangi?
Yanaş. İttir. Azıcık daha çek. Dur. Hı. Tamam. Biraz da süpürür bir şeyler yapar. Şimdi küçük bir tat.
Evet arkadaşlar, şunu şuraya koyacağız.
Lan her yeri kum ettik. Hı. Hı hı. Ha, onu şu tarafa şuraya koy. Kapı girişi gibi. Tamam. Arkadaşlar keyfimiz keyif.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah arkadaşlar evimizi bitirdik sonunda. Şimdi de akşama kadar burada zaman geçirmeye çalışacağız. Bu arada arkadaşlar kameramanın çektiği yer orada penceremiz. Şu arka tarafta penceremiz oluyor. Şurası zaten kapı girişimiz. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar evimizi. Baya güzel oldu bence de ev. Şimdi akşama kadar zamanımızı geçiriyoruz burada. Arkadaşlar kapımız. Arkadaşlar evimizin dışı bu şekil. Arkadaşlar şimdi de içine girip akşama kadar oyun oynamaya falan işte eğleneceğiz. Hadi gidelim. Terliklerimizi de içeri alalım da çalmasın. Gel kanka. Gel. Evet arkadaşlar şimdi evimize girdik. Akşama kadar burada eğlenmeye çalışacağız falan işte. Şimdi eğlenmemize bakalım. Ne oynuyor? Evet arkadaşlar filmimizi de izliyoruz. Akşama kadar buradayız. Redmi Note 8 telefonumla kameraman onunla çekiyor.
Nasılsın bakalım? İyidir abi. İyi güzel.
Bu da Redmi 12 yeni aldım. Bundan da günlük hayatımda kullanıyoruz. Filme devam.
Merhaba çocuklar. Buradaki çocuklar iyi mi Mehmet? İyi usta. Evden çıkmayacaklar. Gerekirse nöbeti değiştiririz. Elif çıkarsa da hemen haberim olsun. Hep gözetim altında olsun. Olur usta. Dikkatli olun. Nereden çıktı şimdi bu fotoğraf?
Memati. Büroya geçtiğimizde testerenin ne kadar
Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz filmi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada bizimki en sevdiğimiz film Kurtlar Vadisi.
Evi barkı varsa hepsini bilmek istiyorum. Saldıracağız mı usta? Adam çok güçlü Memati. Bir gece daha kendimizi savunamayız. Saldırının nereden geleceğini öğrenmemiz lazım.
İşkembesi büyük adam bir avuç suya doymaz. Benim evimde her şeyim vardı. Bir tek mutluluğum yoktu. <laughs> Artık o da var.
Arkadaşlar bu arada <clears throat> isimlerimizi bilmeyenler için kendimizi tanıtıyoruz. Benim adım Ahmet arkadaşlar. Arkadaşımın adı da Barış arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere bizim ekip bayağı büyüktü. Necati, Muhammed, Ali vardı arkadaşlar bildiğiniz üzere ekibimizde. Necati ile Muhammed Kayseri'ye gittiler arkadaşlar. Ali de başka bir mahalleye göçtü. Ya, videolar arkadaşlar biz üçümüz devam ediyoruz. Kameraman Ali ve ben, Barış ve ben arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar aklımıza çok iyi bir fikir geldi. Ev yaptık. Akşama kadar burada vakitimizi geçireceğiz. Bu videoya bir video daha koyacağız. Bu sefer de şişe çevirme yapacağız arkadaşlar. Cezalı. Şişeyi çevireceğiz arkadaşlar. Aynı DC gibi arkadaşlar. Öteki video yok.
Arkadaşlar şişe almaya gittim. Gazoz. Sıra arkadaşımız bir şey söyleyecekmiş.
Arkadaşlar biz böyle bir video daha paylaşmıştık. Şişe çevirmece. YouTube ihlal verdi arkadaşlar. Biz paylaştık aslında. YouTube ihlal verdiği için biz geri silmek zorunda kaldık. Bu tür şeyleri bir daha yapmayacağız YouTube. Bizi sevebilirsin yani. Şimdi videom şişe çevirmeye geçelim.
İlk önce ben çevireyim. Hep siz çeviriyorsunuz. 3 bak. Bu taraf şey yapıyor. Soruyor, bu taraf cevaplıyor. Yok öyle değil. Ha öyleydi lan. Bak burası soruyor, burası soruyor, burası cevaplıyor. Ben soruyorum. D mi C mi? Doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk.
Doğru. Ne söylesem? Hiç sevgilini aldattın mı?
Yok.
Doğruyu söyleyeceksin ama.
Hı? Yok, ben anlatmadım.
Doğruyu söyleyeceksin. Lan sen...
Yemin ederim anlatmadım.
Tamam devam edelim. Al çevir. Bak şöyle çevireceğim. Çevir. Söyle. Sor sor.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaret. Ceza veriyorum. Ceza buldun mu?
Buldum arkadaşlar, buna yavaş tokat vuracağım.
Vur. Tamam. Gene sor.
Doğruluk mu cesaret mi?
Öteki el cesaret dedim, doğruluk.
Hiç babana yok onu söylemeyeyim ya. Hiç sevgilini aldattın mı?
Asla. Ben sevgilimi aldatmam. Çevireyim şimdi. Boş. Gene bana geldi. Allah kahretsin. Sor.
Doğruluk mu cesaret?
Öteki el doğruluk dedim, cesaret. Hadi bir şey bul.
Arkadaşlar bir şey buldum. Şu telliğin şurasını şuradan şöyle yala.
Orayı yalayamam. Abarttı. Lan ben buradan buraya şöyle içini şuradan nasıl yalayayım?
O zaman şuradan şu
Yok ben oraya yok oraya kadar ya. Söyle.
Şurayı yala. Gezer yala.
Allah kahretsin. Bir de buladım.
Allah kahretsin.
Rezil olduk. O bana gelmez mi?
Gelmez.
İnşallah gelir, ben sana o zaman göstereceğim. Çeviriyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz rezilliğimizi. Boş. Arkadaşlar bu arada biz bu videoları kendi rızamızla çekiyoruz. Yani bizi kimse zorlama veya tehdit falan hiçbir şey yok. İçimizden gelerek bu videoyu çekiyoruz yani arkadaşlar. Bütün videoları içimizden gelerek çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, hiç kimse bizi zorlamıyor. Bizim canımız istiyor, biz de video çekiyoruz arkadaşlar.
Eğlencesine çekiyoruz yani arkadaşlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi video. Boş. Yine boş. Hatta bak şöyle olsun. Bak mesela çevirdim. Dur. Kahretsin. Sor. Sor. Evet arkadaşlar, yine başa geldi. Sor bakayım.
Doğru mu cesaret mi?
Öteki cesaret dedik, doğruluk. Ceza vermeyeceğim. Bir şey soracağım, ben de doğruyu söyleyeceğim. Ama gerçekten doğruyu söyleyecek.
Hiç annenin sözünü dinliyor mu?
La oğlum nasıl bir şey ya? He? Çok saçma bir şey. Çeviriyorum.
Ha.
Ha. Şimdi naneyi yedik. Arkadaşlar vallahi ne yalan söyleyeyim. Bazen dinliyorum, bazen dinlemiyorum. Şimdi çevirdim. Biz bayağıdan belli burada oturuyoruz. Hava kararmaya başladı. Hava karardı hatta. Biz burada hala oyun oynuyoruz arkadaşlar. Yaklaşık biz 2 saatten beri oyun oynuyoruz. Artık sıkıldık. Bu son elimiz olacak gibi belli. Hatta son 2-3 elimiz olsun ya. Çevir. En son ben çeviriyordum arkadaşlar. Boş. Soruyorum. D mi C mi? Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Tamam. Sen bana terlik yalatmadın ya. Bu taşı boydan boya yala. Göster kameraya. Ya öyle bir şey yok. Bura boydan boya yalayacak.
Tamam.
Şey yapmaya gerek yok. Yala, yala görecek.
Kamerayı görsün.
Lan kamera mı?
Arkadaşlar bunu boydan boya yalayacağım. Bak. Şuradan şuraya kadar şöyle yalayacağım. Bana gezer yala lan. Ya, yok yala. Yala. Başka bir şeyler yalatırım bak. Daha feci. Yala göreceğim. Kamera göstersin. Bakayım yaladı mı bakayım. Heh, tamam. Mükemmel oldu. İstersen telefonun şeyini aç, fenerini. Aman şimdi çevir. Sen misin bana onu yalatan, çevir. Boş çevir.
Bu boş.
Lan boş boş mal.
Bana de çarpın boş değil bak.
Lan mal mısın oğlum, bu böyle duruyor boş. Çevir. Lan çevir çevir. Boş.
Sen
Tamam al gel.
Benim ayağım da geliyordu.
Ayağın geliyor. Tamam boş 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 al çevir. Ayaklar sayılmıyor. Ayaklar sayılmıyor. Ayaklar sayılmıyor dedik. Tekrardan çevir. Ayaklar sayılmıyor. Düzgün çevir şunu.
Kim ısırdı?
Çevirmeyi mi bilmiyorum buraya? Soruyorum. D mi C mi? Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk. Dışarı çıkmak yok.
Doğruluk dedim. <laughs> Ne ceza versin? <laughs> Arkadaşlar çeviriyorum. Al al al. Dolu.
Ayak yok, ayak yok, ayak yok.
Dolu lan.
Ayak yok.
Hatta en son ben...
Ayak yok, ayak yok.
El hareketi yapma. Ayak el hareketi yapma. Bir. İkincisi de aynı ben sordum. Doğruluk dediğin değil mi? Ben sana sorup cevap bir şey vermediydim. Dur. Bir şey söyleyeyim. Sevgilinin soy ismi ne? Hadi oğlum sevgilinin soy ismini de bilmiyor musun?
Demir.
Demir.
He.
Yalanı da ne güzel. Hadi devam edelim. Devam edelim gel. Çevir. Allahu Ekber. Aa. D mi C mi? Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Yo doğruluk değil dedik, cesaret diyecek. Cesaret anladım ben, cesaret dedik.
Sen bana ne yalatlıyorsun he?
Dışarıya çıkmak var mı? Gerçi burada bir akşama kadar çekecektik.
Hadi gel. Örteyim mi? Lan dur.
Bir şey düşünmem lazım.
Zaten az önce osurdu.
Bir şey düşünmem lazım.
Evet arkadaşlar.
Cezayı buldum. İbiş Baro'ya bir tane baba tokadı vuracak.
Hadi.
Hadi İbiş görelim seni. Hadi aslanım.
<laughs>
Yok omza değil yüzüne.
Yüzüne mi?
Öyle çok.
Var.
He hadi.
Yok ben yapmam.
İtiraz.
Gel.
Tamam yapacağım. Zorlamıyorlar beni.
İbiş'im.
Ne?
Sana öğrettiklerimin aynısını yap. Buna bir baba tokadı çarp.
Vurayım mı?
Öteki tarafına dön. Baba tokadı çarp. Yüzünü düz tut lan. Baba tokadı. Oy tamam. Geç. Adam ya. Ben seni böyle ettim. Emeklerim boşa gitmedi. Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın, orada kapanış yapamadık çünkü bulunduğumuz bölgeye yılan girmiş, yılan girdi arkadaşlar. Orayı kameraman çekemedi arkadaşlar o panikle. Kaçtık yani oradan, orayı terk ettik arkadaşlar. Yılan arkadaşlar bayağı bir büyüktü, o yüzden çekemedik. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlara yazın. Başka hangi videoları çekmemizi istersiniz arkadaşlar. Hava da zaten karardı arkadaşlar. Güle güle.